Şimdi burada Hindistan'da e, tabii ki hırsız maymunlar var dedik ama e, bir kere zaten kendileri için böyle parlak şeyleri çalan e, sahipsiz maymunlar da var ama bir de e, kötü niyetli insanlar tarafından eğitilmiş ve böyle hani bir şeye e, bir tasmasıyla dolaştırılan maymunlar da var. Sırf bu görev için, yani başkalarının, başka insanların e, eşyalarını çalmaları için eğitilmiş maymunlar da var. Onlardan bir tanesine denk geldik biz zaten. E, zaten polisin de herhalde çok çabuk bulmasının sebebi, sebebi bu oluyor. Çünkü normalde aslında e, bu maymunları bu yönde eğiten insanların eşkalleri biliniyor.
Eyvah eyvah.
Aa, geliyorlar geliyorlar bir baksanıza Bülent Hanım. Aa,
Ne bunlar?
Look this. This monkey.
Ne bi ben nereden bileyim ayol, bunların hangi hepsi maymun işte.
hangisiydi hatırlıyor musunuz? Aa, aa, bu çok küçük ama o küçük olan değildi bence.
Yok sanki şu mu acaba?
Daha büyük olandı galiba herhalde.
Büyük olan mıydı?
Ha, bir tanesinde ruj var resmen dudağında, öbüründe de yüzünde siyah bir boya var değil mi?
Kim öptü onu?
Onu anlamadım ben. Kırmızı bir ruj çünkü.
Ha. Ha ben yok. Zaten öpmem de. Yalnız şey biraz şaşkındı polisler. Gelmiş karşıma maymunun neredeyse cinsiyetini soracak. Suratı öyle miydi böyle? Ayol maymun işte. Hepsinin suratı birbirine benziyor. Ben nereden bileyim? Maymunun nikahımı mı alacağım? Ee, şuydu buydu diye dikkat edeceğim. Maymun.
Hangisi ki acaba? I think this one.
I don't know.
I don't know. I think the big one. Yes.
This monkey is no.
Yeah, yes, yes. The big one must be. Huh?
This monkey. This monkey.
Yes. Is it thief monkey?
Oh, okay.
Okay. Find the bag.
Yeah.
Bunların üçü de mi hırsız? Mimli mi bunlar da getirdi?
Herhalde. They're all thief monkeys.
Uh, monkey man. Okay.
Ha tamam. Herhalde öyle anladığım kadarıyla.
Mimli demek ki bunlar. Bak şunlara ayol.
Herhalde aynen.
Naşçı mı bunlar? Bana sana söylüyorum. Bunlar diyorum. Naşçı mı? Duruyorlar yani.
Evet. Evet. Bak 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 polise bak.
E siz biliyorsunuz. Bunlar biliyor o zaman.
Herhalde biliyorlar evet.
Ha. Ne olacak? Netice ne netice?
Where is the bag? Soruyorum çanta nerede diye ama çantayı attılar.
Where is my bag?
Okay. Okay.
Tamam bulacaklar herhalde. You gonna find it?
Yeah.
Okay, bring the bag please.
Okay.
Thank you.
What time?
Okay.
Tamam.
Uh, some sometime.
Tamam okay. Biraz yani biraz
Sometime.
Okay.
sonra herhalde demek istiyorum. Okay, thank you.
Yeah.
Waiting here.
Thank you.
Thank you. Bize üç tane maymun getirdiler. Yani bence kamera şakası. Yani ben çünkü başıma çok geldiği için kamera şakası. Ee, kamera şakası olduğunu düşündüm önce. Ee, ama sonra hani yani Bülent Hanım'ın yanında da tabii ki böyle bir şeye gülmek falan, hani bir de onun öz- üzüldüğü bir şeye gülmek falan böyle hani ilginç bulmak hoş olmayacaktı. O yüzden elimden geldiğince yardım etmeye çalıştım kendisine. Ee, ama sonuçta işte e, buldular. Çünkü bunlar böyle bir çete olduğu için polis de biliyor zaten yani hırsızlık yapan maymunların kimlere ait olduğunu. Allah'tan kurtardık çantayı.
Sağ olsunlar bizim konsolosluk falan herkes ayağa kalktı ortalık. Ee, hemen telefon açıldı. Efendim getirdiler.
Ayol benim boyum var. Niye beni buraya çıkarttın? Aa, very nice. Huhu.
Ya ben şunu üzerime tutamaz mıyım?
Önce isterseniz Safiye Hanım'a baksınlar. Oturun dedim. Oturun dedim. Oturun dedim.
Önce dedi Safiye Hanım'a dedi servis, sonra size. Ama azarlayarak.
Ama kaldırdığınız zaman saramıyorlar.
Burcu.
Evet.
Çok konuştun bebeğim bugün sen.
Birkaç kere selamımı almadı. Ben yokmuşum gibi davrandı.
Asıl sen benimle baş edemezsin. Gerçek bir starla uğraşmayın lütfen.
Nasıl bir ruh yapısı? Şaşırıyorum, ben böyle bir şey görmedim.
Milyonlarca verim var.
Ne üretiyorsunuz?
Şey, filmlerim, şovgörlüğüm, şarkılarım.
Ay bir de hadsizsiniz de siz.
Yani.
Siz zaten, ay bir dakika,
Ama ben her zaman şunu söylüyorum. Esmerlerde Türkan Şoray, sarışınlarda Banu Alkan.
kendi kendine hayal görüyor.
Ya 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 ya.
Siz Allah aşkınıza Hollywood'da ne yaptınız?
Türkiye'nin en önemli starıyım. Belki de birinci. Birinci.
Siz.
Evet.
Ben kör müyüm hanımefendi? Siz psikopatsınız.
Ne? Ne?
Evet, siz psikopatsınız.
Acaba size mi yazık, bana mı?
Bana ne yazık olacak, ben yapmadım.
Ay.
Yapan sensin.
Ben bunlara hak edecek bir şey yapmadım. Yapmadım.
Terbiyesiz, yalancı, bir de hastaymış. Sen onu benim külahıma anlat, külahıma. Ben yemem, onlara kandırırsın sen ancak. Beni kandıramazsın. Böyle yutuyor. Neren hasta? Neyin hasta? Terbiyesiz yapıyormuş. Çıksın inşallah. Allah kahretsin. Öyle bu bitikle bilmem neyle çıktığım için. Ben de kabahat zaten. Ben de kabahat. Ah! Ay!
Abi bir şey oldu galiba.
Ay! Koş koş koş. Koş. Ay o ne? Ah Mehmet. Ay canım yanıyor ya.
Ya Banu nerede?
Ben nereden bileyim onu, o bilir.
Ben de bilmiyorum hiç inanın.
Aa, ne uyumsuz kadın ayol. Allah Allah.
Ne oldu yine?
Ne bileyim ben, yemeğe inmiyor, odasına
Hangi yemeği inmiyor?
o iniyor da tamam da yani saatinde inmiyor, saatinde
Çayır çayır iniyor. E canım adı, saatinde inmeyebilir ki. Karnı ne zaman acıktıysa iner.
hiç göremiyorum onu. Odasında herhalde bir şeyler getirtiyor.
Olur mu öyle saçma şey? Lup lup yutuyor. Ne zaman inmiyor? Nasıl inmiyor?
O zaman odasında yiyor demek ki. Ara ara görüyorum ama yani ara
Odasında yediğini ben nereden görebilirim e, Safiye?
bu kadın aç mı kaldı?
Normal insanların içerisinde yiyor diyorum. Lup lupunu nereden göreceğim odasında yese?
Ha.
Ben görüyorum.
Hayır şimdi öyle. E,
Odasına artı istiyordur. O ayrı mevzu. Onu bilemeyiz.
ha. İşte yani bazen ne bileyim uyumsuzlukları var e, Banu'nun. Arabaya biniyorum, geç geliyor. Aşağıda lobide bekliyorum, inmiyor. Ha böyle bir şey yani benim yapmam gerekir veya sizin yapmanız gerekir. Ama biz onu bekliyoruz yani. Siz beklemezsiniz de.
Ben beklemiyorum.
Siz beklemiyorsunuz ama ben bekliyorum yani.
Ee,
Beklediğim için de e, bazen sinirlerim bozuluyor.
niye bekliyorsun?
Yani bir yarım saat, bir saat beklediğim oluyor.
Aa,
Vallahi billahi yani öyle canım sıkılıyor ki bir şey demiyorum. Neyse en sonunda yönetmene söylüyorum. Yönetmenim ya ne olacak böyle diye. Ee, artık onlar bir şeyler yapacaklar. Yapıyorlar.
onlar yapıyordur.
Klima, Allah'ım arabaya biniyorum. Ay ben çok razıyım. Aman cereyan vuruyor. Aman kapatın klimayı kapatın.
E sıcak?
E, çok sıcak, elli altmış derece sıcaklık var.
E,
Artık en sonunda dedim ki beni başka bir arabaya.
çok abartma, elli altmış değil. kırk derece.
E, nemiyle, nemiyle beraber oluyor tabii ki.
E, neyse. Sen fazla sallıyorsun da.
<laughs> Yok.
Hadi hadi sus.
Ha, ama bize elli geliyor vallahi billahi. Öyle Hindistan öyle miydi?
Şimdi bana sorsalar ben seni nasıl anlatacağım?
<laughs> elli.
Karı habire sallıyor. <laughs>
Sallamıyorum. elli derece vallahi var.
E, bilmez miyim?
Tabii canım Allah'a.
Ayol, espri yapıyorum.
O en son dedim ki sakın dedim beni Banu Alkan'ın bindiği arabaya bindirmeyin. Çünkü dur cereyan vurdum.
E benle niye sen gelmiyorsun? Bana gel.
E siz, ben sizinle geliyorum ama siz de maşallah iyice klimayı açıyorsunuz, açtırıyorsunuz. İyice sonuna kadar sonra yapın.
Ha sen benden de müştekisin o zaman.
Hayır ama
Ah canım. Garip Safiye.
ay, ay, sakın.
Ulan senin o saçlarını alıp.
<laughs> Ay, ay Allah'ım. Ay en sonunda Burcu kaseti dövermiş. <laughs> Sakın.
Ben sizi rahat bırakayım isterseniz.
Bak, bak korkudan kalktı. Bu dayanamadı ona işte.
Yok ben merak ettim, ben de bir bakayım Banu Hanım'a.
Ay git de bir bak.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.